Aktan ailesinin değerli üyesi, değerli insan Ümit Aktan Beyefendi'yi ahiret yurduna uğurlamak için toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak menzilini mübarek eylesin. Kendisine rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Evet kıymetli Müslümanlar. Ümit Aktan Beyefendi şimdi sizlerden hüsnü şehadet istemekte. Ümit Aktan Beyefendi'yi dünya hayatında iyi bir arkadaş, iyi bir dost, iyi bir eş ve iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bir dahi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Cenab-ı Hak şahitliğinizi kabul eylesin. Mekanı cennet olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet, Allah rahmet eylesin. Buyurun.
Evet, eşit bir şekilde alıyoruz abi. Eşit bir şekilde. Hadi bismillah.
Kaldırmayın isterseniz aşağıdan götürelim. Yukarıya takılmayın.
Geçin bu tarafa abi.